Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Şöyle hesabımı göstereceğim önce. Ee, yani böyle kupa falan,
So awesome.
profil. Savaşçılarım bunlar. Çok yok, hesabı daha yeni açtım. Harbi ne zaman açmışım lan?
This is so lame.
Hayır. Ben daha yeni. Ha. Önceki hesap galiba bu. Harbi lan. Ben bunu iki yüz kupada başladım. Bayağı da bir kastım valla. Şimdi neye kasalım bilmiyorum. Şöyle azıcık kısalım. Evet. Bence şundan devam edelim aynen. Ne geliyor? Ödül avı. Ödül avını hiç sevmiyorum. Daryl. Çok iyi gidiyor. Darryl mi Daryl mı? Çok garip bir şey lan. İlk defa takıldım bu kadar. Evet. Şimdi adamlara gün yüzü göstermememiz gerek. Şşş, bak. Şu yeni gelen karaktere sinir oluyorum ben. Cesarete bak. Nereden buldunuz lan bu cesareti?
Guess I'm not a bottom feeder, huh?
Lan nasıl bu? Zehir galiba. Zehir. Var ya, of. Ya adamlar zor oynuyor yani. Ne yapabiliriz ki biz bu adamlara? Bak. Adamın zehri iki yüz iki yüz vuruyor. Şimdi sıra bende. Bravo, çok iyiyiz.
Beyler yapma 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 beyler yapma yapma yapma. Süperiz. İlk elimizi açtık. Kupayı da açıyoruz. Of. Nasıl lan? İyi, süper süper. Kutu. Bu kutudan hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden ümitli değilim. Sadece şuna kasıyorum. Beyler bence bunu kasmayıp da şöyle yapalım. Savaş topu girelim. Ben de Frank seçeyim. Arkadaşlar bu arada nereden aldım bu kostümü deme. Şeyle. Şu ne oluyordu lan? Heh, mücevherle aldım. Çok zor oğlum buradaki isimler. Frank, Edgar, Pam. Pam kim? Çok sinirlenirsem küfür edebilirim arkadaşlar. Mesela bu nasıl bu kadar isabetli atıyor? Bir bok da yapamamışlar orada var ya. Ne bakıyorsunuz oğlum? Lan nasıl? Do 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 do. Tam biriniz doğsun en azından. Yani. Edgar Hanım. Beyler. Sakin. Bravo, çok iyiyiz. Sıra bizde beyler. Sıra bizde, sıra bizde. Sıra bizde. Sıra bizde, bir bok da yiyemediniz. Yani Edgar Hanım. Edgar Hanım. Edgar Hanım. Edgar var ya. Bak bak bak. Bombacı mülahim ya. Dur ama. Dur. Ebesinin nikahı yani. Durun bir.
Onu nasıl laf ederseniz şaşarım ha. Ondan ben atayım Frank karakterimi. Hayır lan, yapma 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 yapma. Kimse yok kalede, kimse yok kalede, kimse yok kalede, kimse yok. Salak. Zor zor bak şu tikin var ya ama yani. Belasını okuyacağım ha. Gol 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 gol. Son on saniye kala attım golü. Kanka dur kardeş. Ver kanka, ver kanka, ver kanka, ver kanka, ver kanka. Kanka ver artık. Bak. Edgar Hanım. Hanımcık. Yaptım ya. Ya gerizekalı tik. Mal. Aptal ya. Vallahi aptal bu tik ya. Ben Edgar seçiyorum şimdi.
Whatever. Boring.
Hadi bakalım. Şimdi ne olacak? Şey değişirse, kazanırsak yani Edgar'la devam. Kaz- kaybedersek Frank'le devam.
I could do this if I wanted to.
Yani Rico sen oradan beni bir darlama ama yeter. Yok yani.
Wow, you are so awesome.
Bak şu şerefsizin şerefsize gıcık oluyorum ha.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
This is so lame.
Sağ ol kanka. Bana bir bok yapamazsın sen. What the fuck? Bir de what dedi zaten. Ben daha sinirliyim şuna.
I could do this if I wanted to.
Gio. Allah belanı senin Gio.
This is so lame. Wow, you are so awesome.
Lan bana nereden vuruyorsun sen? Oç ya.
I could do this if I wanted to.
Sıkıntı yok.
Super rare.
Sakin. Hmm. Brawl Hockey'i. Evet. En iyilerinden. Brawl Hockey'i. Arkadaşlar, Ege ve Kuzey'in kanalına gitmeyi unutmayın.
Can't believe I have to do this.
Ege'nin adı Aptal Pingo, Kuzey'in adı Neopes. Neopes. Nasıl okunuyorsa işte bilmiyorum. Neopes. Neopes.
C E O of Brawl Stars.
Dynamike. What the motherfucker?
YOLO! Woo!
Arkadaş, Ege'yiz kral. Aga yapma yapma. Geçmesin adama. Geçmesin. Geçmesin. <clears throat> Ağzımıza sıçtılar.
Boring!
Top üstümüze mi gelecek lan? Ne oluyor? Ben en iyisi kalede bekleyeyim. Hadi kanka. Bravo bravo iyi.
Yaklaştırdık.
This is so unfair.
Şeyler yapın beyler.
Uh, back on the grind.
Oha! Ebesinin nikahı ya.
YOLO! Woo! Leave me alone. This is so unfair.
Abi ne yapabilir ki?
YOLO! Woo! Don't be salty. I'm shook.
Nasıl? Nasıl?
YOLO! Woo!
Hmm. Evet beyler, Kuzey'i çağırayım mı?
Birdie, birdie, birdie!
Kuzey'i çağırdım beyler. Devam ki.
Can't believe I have to do this.
Kuzey şu an videoda olduğumu bilmiyor ama. A F K mı lan bu çocuk? Hayırdır oğlum? Merhaba. Merhaba kardeş. Hazırlanın, başlayalım. Tamam. Şu, şu an videoda olduğunu bilmiyor Kuzey. Hadi bakalım nasıl oynayacak acaba? Hadi bakalım. Bak. Amber. Seni emblerim. Em çubuğundan çıkamazsın ha. Buraya atmayayım. Bak. Hadi kral. Kanka ben senin ananı ağlatmayacak mıyım?
Vallahi yeter ya. Dur, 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 dur. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Defeat!
Dur Kuzey'e üzgünüm diyelim. Bakayım savaşçılarına. Edgar.
Back on the grind.
Senin savaşçılar full mü?
This is so lame.
Full galiba. Bakarım Kuzey bir de Edgar'la denesin. Ben Frank'ten vazgeçmem aga. Frank kraldır. Oh shut up. Yattı. Shut up. Bom, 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 madım dumdu, madım dumdu. Kanka bunlar kolay çerez gibi ya. Yani öyle olacak gözüküyor. Bastırdıklarına bakacağım. Nasıl bastırıyorlar? Yes. Bravo lan. Çık çık ha. Ve ne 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 ne? Yes. Çok iyi bro. Ha bro ne ya? Çok iyi harbiden. Sağ ol Kuzey.
Hazır.
So awesome.
Lan Kuzey videoda olduğunu bilmiyor lan. Bunlar sıkıntı rakip ha. Bunlar çok sıkıntı rakip ha. Tam Kuzey intikamını aldı. Bak. Zor kullandırtma bak. Erdal saldır. <clears throat> Erdal. Lan saldırın saldır. Uzak uzaklaştır. Çok iyiyiz beyler. Oha. Oha. Ebenenki. Çok iyiyiz.
Headshot.
Şu anda öleceğiz şimdi. Ama kötü kaybettik, sorun yok ya. Sorun yok zaten. Yes! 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 Geri dönüş! Geri dönüş! Geri dönüş! Bir umuttur lan yaşamak. Yenileceğiz ya. Umut falan yok. Yüzde ikilik bir şans.
Ağzına sıçtın Kuzey pozisyonuna, ağzımıza sıçtı adamlar ya. Yani Kuzey ağzına sıçtın ya. Evet abi.
So awesome.
Evet. Şu an dışarıda müzik çalıyor. Türkiye müziği. Aa, Kuzey çıkmış oyundan. O zaman biz de kiminle başladık lan oynamaya? Biz oynamaya Frank'le başladık. Yok lan, Dynamike'la başladık. Dynamike'la başladık. Dynamike'la bitirelim lan. Kiminle başladığımızı bilmiyorum. Hepsiyle bir tur oynayalım. Üç turumuz var yani. Lan ne oluyor? Niye kimse gelmedi lan? Yes, süpersin. İmanlı deve. İsmine bakmamıştım bro. Çok iyiyiz lan. Dyna ile kazandık.
Epic!
Beyler Dyna ile kazandık. Dyna ile bitireceğiz lan. Dur bakayım bu neymiş. Tüm paramı Dynamike'ı fulllemek için harcadım lan. Dynamike. Hadi sana güveniyorum. Bundan sonra bir turumuz daha var zaten ama yine de kazanalım bu turu. Kaybettik. Uf. Bizdekiler iyi oynuyorsa kazanırız.
Kral be Matello. Şu an adamları o kadar sinir ettiğimi düşünüyorum ki.
Don't touch my canary.
Yes. Çok kolaydı bunlar. Bizimkiler iyi oynuyormuş. Ve ve gizemli ve bok gibi.
Mythic.
Ben bir takımdan ayrılayım artık. <laughs> Ve devam ki arkadaşlar. Son turumuz bu. Son tur. yirmi beş dakikadır video çekiyoruz.
Birdie, birdie, birdie.
Hadi bakalım bu turda alalım lan. Gel sıkıyorsa. Gel sıkıyorsa. Sıkıyorsa gel. Gel. Emine Baba Pro. Ve son maçta da yıldız oyuncu olduk ve bitti.
Rare.
Ödül vardır kesin. Ödül olması gerek kesin. Evet. Ve
Super rare.
ve ve mega kutu varmış. Mega kutu açıp bitirelim.
Who wants some T N T?
Hadi beyler. Şu maçı, şu maçı da kazanalım ha. Attık. Yes. Robbie kralsın.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Ve Ne küçümseme, ben o bildiğin daynalardan değilim. Ben o bildiğiniz daynalardan değilim. Benim acabımı bozmayacaksınız. Ve bakalım neler veriyor. Okey. Kötü biraz.
Time to move to the boombox groove.
Postal. Okey. Tamam. Normal şeyler çıktı. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri de açın. Bugün çok emek verdim. Neredeyse her maçı kazandık. Ve bay bay.